Evet arkadaşlar, merhabalar. Fon eğitim serimizin bugün 3. videosundayız. Bu videoda sizlere fonların kolayca nasıl alınıp satıldığından söz edeceğim. Ayrıca biraz da fonların ne kadar kolaylıkla alınıp satıldığından bahsetmiş olacağım. Evet. İlk aşamamız bu fonları bir aracı kurumdan ya da herhangi bir bankadan hesaplarımıza girdiğimiz zaman, herhangi bir banka diyorum çünkü hemen hemen her banka bu fonları rahatlıkla alabilmemizi sağlıyor. Her fonu her bankadan rahatlıkla alabiliyoruz. Fon yatırımı yapabilmek için, yani bir fon satın alabilmek için öncelikle bilgisayarınızdan ya da telefonunuzdan internet şubesi hesabınıza giriş yaptıktan sonra yatırım sekmesi altında fon sekmesi göreceksiniz. Ben Garanti Bankası veya Yapı Kredi Bankası veya İş Bankası fark etmez. Çünkü bütün bankaların hesaplarında mutlaka aynı sekme bulunuyor. Yatırım hesabı altında fon sekmesini göreceksiniz. Buradan giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra fon alış veya fon satış seçiyoruz. Orada iki sekme de yer alıyor. Tabii ki biz bugün konusu fon almak olduğu için fon alış sekmesine tıklayacağız. Burada fon portföyü vesaire göreceksiniz arkadaşlar. Eğer siz ilk defa fon alacaksanız sizi banka önce bir belge onayına tabi tutacak. Bu onaylandıktan sonra artık siz fon alım işlemlerine başlayabilirsiniz. Evet, ben bu aşamayı geçtiğinizi varsayıyorum. Çünkü bu yaklaşık birkaç dakikalık bir onay sürecidir. Fon alışa tıkladıktan sonra önümüze kurucu sekmesi gelecektir. Burada şunu göreceksiniz. Dediğim gibi Garanti Bankası üzerinden giriyorsanız vesaire, örneğin sadece Garanti Bankası'nın portföylerini değil, fonlarını değil, Yapı Kredi'nin veya İş Bankası'nın veya diğer bankaların fonlarını da burada görebilir ve alabilirsiniz arkadaşlar. Daha önceden böyle bir uygulama yoktu. Mesela sadece Garanti Bankası'ndan giriyorsanız Garanti Bankası'nın fonlarını alabiliyordunuz. Veya Yapı Kredi'den girdiğiniz zaman Yapı Kredi Bankası'nın fonlarını alabiliyordunuz. Ancak bu tefas sitesi tüm bankalarla birleştikten sonra artık böyle bir zorluk kalmadı. Her bankadan hem bankanın kendi fonlarını veya istediğiniz bir başka bankanın fonlarını rahatlıkla satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi örneğin o kurucu sekmesinden herhangi bir bankanın fonunu almak istiyorsak o bankayı seçiyoruz arkadaşlar. Örneğin biz Garanti Bankası'ndan giriş yaptığımızı varsayalım. Oradan Yapı Kredi'nin yani kurucu sekmesine Yapı Kredi Bankası'nı seçiyoruz ve Yapı Kredi Bankası'nın fonlarını bize listeliyor arkadaşlar. Görüntüle sekmesine bastığımız zaman bu fonları bize listeliyor. Bu fonların daha sonra içeriğine iyice girip bunları detaylandıracağız arkadaşlar. Fonların yanlarında fiyat bilgilerini göreceksiniz. Bu fiyat bilgilerinde 0.02 kuruş da görebilirsiniz. 2 lira 69 kuruş da görebilirsiniz. Yani çok düşük fiyatlarla bu fonları satın alabileceğiz. Örneğin bir altın fonu nasıl bu kadar ucuza, yani bu kadar kuruşlarla alabilirim diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunları daha sonradan detaylıca konuşacağız. Aslında fon oluşturulan bu portföyü, yani kısaca anlatmak gerekirse belki 2 milyona ya da 50 milyona bölüyorlar arkadaşlar. Yani bizim aldığımız fonun 2 milyonda biri ya da 50 milyonda biri oluyor. Burada amaç büyük ya da küçük herkesin sermayesini yatırıma dönüştürebilsin diye yapılıyor. O yüzden fonlar hemen hemen herkese yatırım imkanı veren en uygun yatırım aracı olarak görülüyor ve biliniyor arkadaşlar. Hemen fiyatın yanında günlük getiriler gösteriliyor. Bunlara bakabilirsiniz. İşte yanında yılbaşından bu yana getiriler gösteriyor. Bunları inceleyebilirsiniz. Daha sonra da bu fonları incelemeye başladığımızda aslında aylık, 3 aylık, 1 yıllık, 3 yıllık ve 5 yıllık getirilerini de görebileceğiz arkadaşlar.
En sağda ise alış valöründen bahsediyor. Alış valörleri 1 diye sıralanır. Genelde 1'dir. Bu alış valörlerinden de daha sonra detaylı bahsedeceğiz. Alış valörünün aslında anlamı kısaca söylemek gerekirse alış günü, yani fonu alış günümüzdür arkadaşlar. Genelde bir günde hesabımıza bu aldığımız fonlar geçerler arkadaşlar. Evet. Bugün sadece fonlar nasıl alınırla ilgili bir video çektiğim için çok fazla detaya girmeyeceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi devam edelim. İşte kuruluştan örneğin bir banka fonunu seçtik. Akbank seçmiş olalım ve görüntüle butonuna bastığımız zaman Akbank'ın fonları alt tarafa dizilecektir arkadaşlar. Buradan daha önce inceleyip, analiz edip karar verdiğimiz bir fonun alışını yapmamız gerekirse, evet, buradan istediğimiz fonu seçiyoruz. İşte burada fiyatını, valörünü vesaire gördük. Daha sonra hesabımızı seçiyoruz. İşlem tarihini kontrol ediyoruz. Aynı gün ya da daha sonraki günlerden birini seçebilirsiniz. Aşağıdaki tutar veya adet girilmesi gerektiğine ilgili bir yer var. Eğer siz tutar şeklinde girmek istiyorsanız, atıyorum 100 liralık bir tutarla bir fon almak istiyorsanız oraya tutar kısmına 100 lira yazıyorsunuz. Bu fon örneğin 0.20 kuruşsa 100 liraya, 100 TL'ye ne kadar geldiğini size orada adet olarak gösteriyor ve onayla dediğiniz zaman o fonu almış oluyorsunuz arkadaşlar. Ardından devama tıkladığınızda yani işlemi de onaylamış oluyorsunuz ve fonu satın almış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün fonlar nasıl alınırla ilgili bir video çekmek istedim. Daha sonraki videolarımızda da fonları incelediğimiz ve detaylandırdığımız zaman sizlerle birlikte bu fonları daha da iyi tanımış, daha da iyi bilmiş olacağız arkadaşlar. Rahatlıkla alım satım yapabileceğiz. Evet arkadaşlar, kısa bir video olmasını istedim. Sadece fonlar nasıl alınırla ilgili biraz bilgi vermek istedim. Lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı ve bir sonraki fon eğitim videomuzu kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayınız. Ayrıca sizlerin de sormak istediğiniz sorular varsa rahatlıkla yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.